Merhabalar, hepiniz Şoti Game'e hoş geldiniz. Ne yapıyorsunuz? Abi yine saldın bizi ya. Video çekmiyorsun. Neden video çekmiyorsun ya? Ne oluyor ya? Ne yapıyorsun böyle diyenler var aranızda. Ya Riz, Allah seni inandırsın. Oğlum oyuna giresim yok ya. Mesela bak on gün sonra ilk defa girdim. Bunlar tamamıyla mangaya yoğunlaşmışlar ama abi hep aynı şeyler iyice sıktı, iyice baydı biz artık bu oyun ya. Mesela Captain Tsubasa Rise of New Champion'ı bekliyordum. E, New Champion'dan da bir şey çıkmadı be abicim. Yani e, göya ayın on yedisinde yeni sürüm çıkacaktı. Yani normal piyasaya oyun çıkacaktı. Ama öyle bir şey de yok. Hani bunlar gelmiş, ne yapacağız, ne edeceğiz? Biraz sohbet muhabbet yayını gibi olacak. Yani belki bilmiyorum, Japonlar iyiyse transfer falan atabilirim ama oyun bayağı baydı. Oyundan çok şey yapıyorlar abi. Çok yoruyorlar oyunu, ne bileyim. Çok şey istiyorlar. Abi de saçma saçma yenilikler getiriyor. Yeni bond sistemi geldi. Eser falan paylaştı onları. Yani yok abi, olmuyor bir şey yani. Ne yaparsan yap olmuyor oyun. Oyundan bir şey çıkmıyor abi. Açalım bakalım hesabı. Yani bilmiyorum, beni artık resmen mesela altmış iki buçuk bondluk bir hesabım varmış. Baydı abi ya, aynı şeyler yani, onu dolaştırıyor, onu yapıyor, bu kulağını buradan tutacağın yerine çeviriyor, başka yerden getiriyor, yine çeviriyor, yine bir şeyler yapıyor. Ya ben anlamadım bu işi, nasıl yapacaksın, nasıl edeceksin ki bu karışık. Bilmiyorum, aynı renk kurunca farklı mı oluyor? Onunla da ilgili pek bir şeyim yok. Mesela full auto desem nasıl bir takım çıkaracak? Yo, yine aynı şey, on iki çıkartıyor. altmış dört bonda kadar çıkardı full auto'da. Ben ne yapmışım? altmış iki bond çıkarmışım. Ben de ya orada farklı şey. Eee? Neden öyle yaptı lan bu? Benden daha iyi kadro kurdu. Vay terbiyesize bak. E ben hangi bondları kullanmadım acaba? Vallahi bilmiyorum. Adam neyse altmış dört bondluk bir takım kurabilirmişim yani. Bir buçuk bondta daha avantajım varmış. Yani bilmiyorum abi. Yani Dream Team bizi artık yani iyice baydı. Aynı şeyler, aynı adamlar, aynı oyun mantığı. Zaten oyun oynanmayacak kadar kötü. Yani bir maça giriyorsun, herkes de aynı kadrolar. Yani karbon kağıdından çekilmiş gibi aynı şeyler. Yani altıncı yıl oldu oyunun. Ya altıncı yılda kendine ne bileyim şu güzel oyunu bir türlü geliştirip ne bileyim yeni yani şey yapamadılar ya. Aynı kartları ısıtıp ısıtıp önümüze koyuyor işte Wakashimazu'nun yüz seksen beş tane hali var ya. Ne bileyim farklı bir şeyler yap ya, bir kart yap. Bilmiyorum ya, değişik bir şey olsun yani. Oyunda bir taktik de kalmadı. Bir analiz de kalmadı. Hiçbir şey kalmadı oyunda yani. Bizi böyle oyuna çekecek, heyecanlandıracak hiçbir şey yok yani. Aldığın kartlar zaten iki gün sonra çöp oluyor. Oyun zaten değişiyor, aptal aptal şeyler oluyor.
Bilmiyorum, tuhaf şeyler geldi bana. Şeye bakıyoruz. Çoğunuz yazdı. İşte H, H gelecek. Benim gerçi H'den de çok bir ümidim yok. Net söyleyeyim size. H'den nasıl bir ümidim yok? Abi Rise of New Champion'ı direkt herifler kopyala yapıştır yapmışlar. Çakmışlar abi bize. Ha mobilde e, Rise of New Champion'ın bayağı bir eksiği vardı. Transfer olayı yoktu. Paket açma olayı yoktu. Online'ı bayağı bayağı bir kötüydü. Yani aradaki belki o farkları çözüp New Champion'ın böyle eksilerini pozitife çevirecek düzeyde yaparlarsa bence başarılı olabilirler. Mesela çoğunuz dedi baktım abi çok iyi işte en yüksek puanı falan attım. Ya baktım araştırma şirketlerine, adamların verdikleri puan yedi buçuk sekiz. Yani grafiği beğenmiyorlar, oynayışı beğenmiyorlar, ee, menü sıkıntılı diyorlar. Ee, sıkıntılı. Bilmiyorum ne kadar taşır bizi. Çok büyük bir firmanın elinde değil. Yani zannedersem Captain Tsubasa Zero'yu yapan firma şu an bunu yapıyor. Dena mıdır, Dana mıdır, <laughs> nedir o? O yapıyor. Oradan da çok büyük ümidim yok. E bir çıksa bir deneyeceğiz. on yedisinde çıkacaktı. on yedi, şu an ayın yirmi biri oldu. dört gün geçti ben bu videoyu çekerken. Ama o hiçbir şey yok ortada. Olmayınca nasıl olacak bilmiyorum yani. Kaleci. Abi neden böyle oldu ya bu kaleci? Millet yirmi iki alırken bu kalecinin neyi eksik lan? Allah Allah oğlum ben bunları... Abi bunu şimdi neyini ben analiz edeyim ya? Şimdi ben bu kaleciye bakıp ne anlatayım size abi? Ne diyeyim ben size ya? Çok güzel mi zıplıyor diyeyim? Ne diyeyim? Animasyonu mu çok iyi olmuş diyeyim? Ya millete yirmi iki K, yirmi üç K'lık keçler gelmiş. Abi adam on dört K'da on beş K'da geliyor. Ne diyeyim ben şimdi buna yani? Full body yüzde yüz mü? Yo. Puncher Master'mış. Yani yerim senin Punch Master'ına. Punch Master mı kalmış artık? İşte korumacı varmış. Al yedekte dursun. Neymiş? Stat. Yani staminası yüksek. Ya yüzde on buna ne yapar? Ne diyeyim abi ben bu kartla şimdi? Hiçbir şey diyemiyorum. Al Ishizaki'nin bloğu falan güzelmiş. Ishizaki'nin defansif özellikleri iyiymiş. Auto blok, auto intercept'i varmış. Güzel bir blok varmış lavukta. beş yüz blok. Tenacity varmış. Ya! No! Uzaktan şut çektirmem diyor. Ha lan orada şut killermiş. Ya bilmiyorum abi. Yok ya, yok ya vereyim. Analiz yapacak mecal. <laughs> Analiz yapacak mecalim yok. O kadar be-, bezdim oyundan ya. Rafi'de de hiçbir bok yok galiba. Full body stand. Hele şükür bir daha full body yüzde on çokmuş abi. Yarısını alsınlar. Yok abi ya, yok. Hiçbir şeyim yok.
Hiçbir şey yok. Yani yapacağım, edeceğim e, hiçbir şey yok oyunla ilgili ya. Bilmiyorum yani. Ne konuşacak bir şey bulabiliyorum, ne size anlatacak bir şey bulabiliyorum, ne bir şey yapabiliyorum. Yani oyundan çok fena soğudum. Yani belki e, Dream Team'deki son videomuz olabilir. Yani şu anlık son videomuz olabilir. Yani oyun kendini bu kafayla devam ederse büyük ihtimalle buna zaten yeni video çekeceğim abi, aynı şeye. Ada aynı adamları getiriyor. Aptal aptal adamlar getiriyor. İki ay sonra çöp. Hatta bu gelen kartlar gelmeden çöp kartlar yani. Yani nasıl olacak, nasıl edecek hiçbir fikrim yok. Ha dediğim gibi A C diyorsunuz. Ace midir? H, H midir artık ne boksa. Kaptan Tsubasa'nın çakması. New, neydi lan o? Rise of New Champion'ın çakmasını deneyeceğiz. Bakacağız, inşallah olur. Deneyeceğim. Yani olmazsa da dediğim gibi zaten F C Tactical Football çıkıyor. Zaten E A de şöyle bir şey yaptı. Biliyorsunuz E A Klab'la anlaşmıştı. Bu oyunu e, F C Tactical Football'u Klab çıkartıyordu. E A baktı bunlardan bir bok olmayacak. Klab'dan söktü onu, başka bir firmaya verdi. Bildiğim kadarıyla bir seneye yakın Amerikan bir firması araç, şey geliştiriyor oyunu. Ee, Ekim'de mi? Ya Eylül sonu ya Ekim başı o oyun çıkacak. Ya ben o, o tarz videolar atmayı düşünüyorum bu, buraya. F C Tactical Football gelir. İşte Rise of the Champion'ın çakması tutarsa e, onun da videolarını bu kanalda çekeceğiz. Tactical Football'u da bu kanalda çekeriz. F C Tactical Football'u. Ya bilmiyorum, Dream Team kendini düzeltirse ya ya da yeni bir oyun çıkartırsa bu tarzda, yani eksiklerinden kendini güncellerse onu da devam ederiz ama şu an ya Dream Team çok çekmeyi düşünmüyorum. Yani çekemiyorum, isteğim yok. Yani şu videoyu çekerken bile sanki karabasanlar üstüme geliyor. O kadar nefret ettim oyundan yani. O kadar bezdim oyundan. Çok bezdim abi. Resmen ya sizin hatırınız olmasa ya kalkıp şurada ne bileyim sekiz dakika mı konuştum? Abi sekiz dakika sanki hayatımdan sekiz saat geçmiş gibi gidiyor. Hiç keyif almadığım bir oyuna döndürdüler. Helal olsun. Yani bu güzelim oyunu bu hale çevirdiler ya. Kendilerine klabı alkışlayarak protesto ediyorum. Neyse abi, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Ben yine ana kanalda mobil çekiyorum. FIFA Mobil. Yani değişik bir deneyim sunmak isteyenler ki onun da yeni oyunu çıkıyor. Değişik bir oyun, bir farklı bir oyun, bir yeni heyecan. Hadi şoti yine sohbet muhabbet edelim kafasındaysanız oraya gelip zaten Discord sunucumuz ortak. Yani lak lak güzel oyunlar, sohbetler, muhabbetler yapabiliriz diye düşünüyorum. Ama tamamıyla karar sizin. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Μου έχεις πει ότι σου τ' ορκίζομαι ότι για σένα ζω. Σ' ό,τι σου τ' ορκίζομαι σ' ό,τι.